Bir başka soru arkadaşlar. Gene sinüs kosinüsteyiz, trigonometrideyiz. Sinüs kosinüs tanımıyla ilgili tanımını yaptık. Neydi? Birim çember üzerinde alınan bir noktanın birinci bileşeni buraya kadar oluşan açının kosinüsüydü. Şimdi soru bir açı vermişler. Şurası teta arkadaşlar. Biraz silik gibi. Şurası teta. Yani şuradaki küçük açı teta. Merkezden itibaren değil. AB'nin diyor işte teta'nın trigonometrik oranları cinsinden değerini bulunuz diyor. Bu matematikte önemli bir soru tarzı. Biraz sonra daha farklı sorularla çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar tanım şuydu. Siz merkezden itibaren bakın istasyon burasıydı. Buradan bindik arabamıza nereye geldik? Bitim noktası burası olan bir açı var. Bu açının tamamı ne arkadaşlar? Pi bölü 2 artı teta. O zaman benden ne istiyor arkadaşlar? Bu A ile buraya kadar gelen pozitif yönlü açının kosinüsü aynıdır arkadaşlar. A eşittir kosinüs pi bölü 2 artı teta. B'yi söyleyin arkadaşlar nedir? Sinüs pi bölü 2 artı teta. Arkadaşlar bu özdeşlik matematikte pi bölü 2 artı teta. İkinci bölgeye denk gelir. İkinci bölgede kosinüs nedir arkadaşlar? Negatiftir. Adı değişecek. Neden? Çünkü arkadaşlar pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'ye denk gelen açılarda artı eksi olanlarda kosinüs sinüs, sinüs kosinüs, tanjantsa kotanjant, kotanjantsa tanjant oluyor idi. Kosinüs pi bölü 2 artı teta. Nedir arkadaşlar? Eksi sinüs teta. Bitti gitti. Sinüs pi bölü 2 artı teta. Geldik arkadaşlar ikinci bölgedeyiz. Sinüs pi bölü 2 artı teta. Nedir ikinci bölgede sinüs? Dikkat! Bunun işaretine bakıyoruz arkadaşlar. Ad değişecek. Kosinüs teta. Neymiş arkadaşlar? A noktasının koordinatları eksi sinüs teta virgül kosinüs teta. Geçtik başka bir soru arkadaşlar. Benzer soruları hızlı geçmeye çalışalım. Bu da arkadaşlar mesela diyor ki bunun da benzer şekilde AB'nin diyor işte teta cinsinden değeri nedir diyor. Direkt yapmaya çalışalım. Bakın açı merkezden direkt gelmiş arkadaşlar. Bu açının tamamına teta demişler. O zaman bitti. Bu A noktası nedir arkadaşlar? A nedir? Kosinüs teta. B nedir arkadaşlar? Sinüs teta. Bu kadar basit yani. Geçtik başka bir soruya arkadaşlar. Şimdi benzer olduğu için isterseniz ikisi de birim çember. Bir tanesi hatta sınav sorusuymuş arkadaşlar. ÖSYM. Şimdi birim çember üzerinde bir nokta almışlar. Neresi? A noktası 3. bölgede. Bunu başka yoldan yapmaya çalışalım arkadaşlar. Çünkü ne kadar farklı yoldan yapıyorsanız konu hakimiyetiniz o kadar artar, yorum gücünüz artar. Gelin bunu başka yoldan yapmaya çalışalım. Teta. Yani siz pi bölü pi artı teta deyip normal kuraldan yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar bunu bileşenlerine ayırın. Burayı ayıralım bileşenlere. Neymiş? Apsisi A'ymış. A. Ordinatı neymiş hocam? B'ymiş. Dikkat! Burada bir tane dik açılı üçgen oluştu arkadaşlar. Burası A noktası ise negatif A. Burasının uzunluk değeri nedir arkadaşlar? Eksi A'dır. Bakın arkadaşlar buraya. Burası B ise B negatif bir değerdir. Burasının uzunluk değeri yani mutlak değeri nedir arkadaşlar? Eksi B'dir. Şu üçgeni taşıyın bir yere ve kosinüsünü yazdırın arkadaşlar bana. Kosinüs teta nedir? Koko. Komşu bölü hipotenüs. Eksi A bölü 1 yani eksi A. Sin teta nedir arkadaşlar? Eksi B bölü 1. Yani şurası 1 biliyorsunuz yarıçaptan dolayı. Eksi B. Arkadaşlar A'yı yalnız bırakın. Ne çıkar? Eksi cos teta. B ne çıkar arkadaşlar? Eksi sin teta. Bitti. Arkadaş diyor ki öğrencimiz.
Hocam diyor neden burayı negatif aldın diyor. Arkadaşlar A zaten negatif. Bir de biz eksiyle çarpmışız, pozitif olmuş. Uzunluk her zaman pozitiftir. ÖSYM sorusunda hızlıca yapalım. Gelin bunu normal merkezden itibaren gelen açı olarak hesaplamaya çalışalım. Gelen soru arkadaşlar resmi soru. Ne diyor? Teta'nın bitim noktasının diyor koordinatları hangisine doğru verilmiştir diyor. Şıklar var 5-6 tane yazmadık. Hocam merkezden itibaren gelen açımız kaç derece? Buraya kadar hesaplamaya çalışalım. Nedir? Burası teta ise tamamı 2pi eksi teta'dır. O zaman A nedir arkadaşlar? A dediğim adam kosinüs 2pi eksi teta A'ya eşittir. Sinüs 2pi eksi teta ne eşittir? B. Arkadaşlar burası 2pi noktası, burası pi noktasıdır. Yani 2pi radyandır. 0 derece veya 360 derece. Burası pi radyandır. 180 derece veya eksi 180 derece aynı şeydir. 2pi ve pi'nin katlarına denk gelen açılarda ad değişmiyordu. Kosinüs ve kosinüs, sinüs ve sinüs oluyordu. Dikkat! 2pi eksi teta. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölgede kosinüs nedir arkadaşlar? Artıdır. O zaman bu a değerimiz kaça eşit olacak arkadaşlar? Kosinüs teta. B'yi söyleyin arkadaşlar. 2pi eksi teta. Kaçıncı bölge? Bakın bu teta'yı siz dar açı, geniş açı fark etmiyor. Ama biz hesaplarken dar açı gibi kabul edeceğiz ama her türlü açı için geçerlidir arkadaşlar bu. Sinüs 2pi eksi teta. Geldik 2pi'ye geri taktık dördüncü bölgede. Nedir dördüncü bölgede sinüs arkadaşlar? Negatiftir. A değişecek mi? Değişmeyecek. Eksi sinüs teta eşittir B'dir. Demek ki neymiş arkadaşlar buranın koordinatları? Yazarsak apsisi kosinüs teta, ordinatı eksi sinüs teta. Kapattık, başka bir soru. Önemli ve dehşet bir soru arkadaşlar. Benzerini ÖSYM sordu. Şimdi açılarla kenarlar arasındaki ilişki önemli bir konu. Bunun herkesin anlaması gerekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum okunuyor ama S1 mavi alan, S2 siyah alan. S1 bölü S2'nin oranını teta cinsinden soruyor. Yani cevaplarda sinüslü kosinüslü bir şeyler var arkadaşlar. Oradan yapmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar alan 7-8 tane alan formülü var biliyorsunuz. Alan bağıntısı var. Üçgenin alanını veren bağıntı. Biz hangisi kısaysa onu yapmaya çalışalım arkadaşlar. Yarıçap 1'dir. Birim çember olduğunu netleştirmiş arkadaşlar. Burası 1, burası 1'dir. O zaman iş bitti gitti. İki kenar belli, aradaki açı da belliyse ki ben teta'yı hesaplayabilirim. Teta. Çevre açıyı bilen arkadaşlarım için konuşuyoruz. Teta. Nedir hocam teta'nın gördüğü yay ölçüsü, yani eğrilik ölçüsü. Burası 2 teta'dır. Peki burası merkez açıdır. Burası ne yapar arkadaşlar? 2 teta yapar. O zaman şu gerideki açı kaç yapar arkadaşlar? Pi eksi 2 teta. Şurası pi eksi 2 teta yapar. O zaman S1 yazıyorum arkadaşlar. S1 neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı hani 1 bölü 2 çarpı kenarlar ve aradaki açının sinüsünün çarpımına eşitti. Tamam. Dikkat, burası 2 teta, burası pi eksi 2 teta. Pi eksi 2 teta'nın sinüsü lazım arkadaşlar bana. Pi eksi 2 teta. Nedir? Hocam pi eksi 2 teta. İkinci bölgedir. Sinüs artıdır. Bu alan ne eşit oldu arkadaşlar? S1 alanı 1 bölü 2 çarpı sinüs 2 teta'dır. Dursun bir yerde arkadaşlar. İki kat formül belki lazım olabilir. Sadeleştirmede kullanacağız. S2'ye bakalım arkadaşlar. S2. S2 neresi hocam? Burası.
Bakın tamamen tanıma uyuyor arkadaşlar. B noktasının birinci bileşeni. Baksanıza yarıçap 1 bunun birim çember. Şurasının uzunluk değeri nedir arkadaşlar? Kosinüs 2 teta. Burasının uzunluk değeri nedir arkadaşlar? Sinüs 2 teta. Neden? Çünkü birim çemberde dokunduk. Buraya kadar oluşan açı 2 teta'ymış. Birinci bileşen kosinüs 2 teta'dır. İkinci bileşen sinüs 2 teta'dır. O zaman bu üçgen alanında dik üçgen oldu. Dik kenarlar çarpımının yarısı. Yani 1 bölü 2 çarpı sinüs 2 teta çarpı kosinüs 2 teta. Arkadaşlar olay bitti. Artık sadeleştirme işine geçeceğiz. Ne istiyorlar? S1 bölü S2. S1 bölü S2. S1 neymiş arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı sinüs 2 teta. S2 ne arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı sinüs 2 teta çarpı kosinüs 2 teta. Arkadaşlar sinüs 2 teta, sinüs 2 teta sadeleşti. 1 bölü 2'ler de sadeleşti. Kalanları yazmaya çalışalım. Ne kaldı arkadaşlar? 1 bölü kosinüs 2 teta. Muhtemelen böyle bir cevap yazamazlar. 1 bölü kosinüs neydi arkadaşlar? Sekanttı. Sekant 2 teta'ymış cevabımız. Önemli soru arkadaşlar, lütfen. Seyrederken zaten konuşmuşuzdur. Seyretmekle %100'ünü anlayamazsınız. Soruyu ekrandan alın, kendiniz çözmeye çalışın. Çözemezseniz buraya bakmaya çalışın. Geçtik başka bir soru. Gene benzer bir sorumuz var arkadaşlar. Birim çemberde bir mavi bölge var. Bu mavi bölge üçgen arkadaşlar. DBC, CDB üçgeninin alanının alfa cinsinden değeri soruluyor. Gene nerede? Birim çemberde. Şimdi tanjant kotanjantı ileriki derslerimize vereceğiz. Arkadaşlar birim çember üzerinde alınan bir nokta vardı. O nokta burasıydı. Bu noktanın birinci bileşeni buraya kadar oluşan açının nesiydi arkadaşlar? Kosinüsüydü. Yani şu uzunluk nedir arkadaşlar? Kosinüs alfa. Peki size soru. Burası yarıçap. Birim çember değişmez. 1'dir. Burası kaç çıkar arkadaşlar? 1 eksi kosinüs alfa. Kosinüs alfa yapar şu küçük yer. Şuraya güzelce yazmaya çalışalım. 1 eksi kosinüs alfa. Tamam, bu bir kenara bulundu. Üçgenin bir kenara bulundu. Tamam. Bir de alfa ise arkadaşlar burayı taşıyabilirsiniz yani. Yöndeş açılardan dolayı burası da alfadır. Arkadaşlar ben şu üçgende COA üçgeninde tanjant yazarsam ne bulurum arkadaşlar? Karşı bir komşu değil miydi tanjant? Karşısı ne yapar? CA yapar. CA bölü 1 yapar. Yani o zaman burası CA neye eşit olmuş olur arkadaşlar? Tanjant alfaya eşit olmuş olur. İyi de şu karşısı neydi arkadaşlar? Burası neydi? Sinüs alfaydı. Bu sinüs alfa, burası da sinüs alfadır o zaman. Sinüs alfa. O zaman tamamı tanjant alfa. Burası sinüs alfa ise arkadaşlar buraya ne kalır? Tanjant alfa eksi sinüs alfa kalır. O zaman ben dik üçgenin kenarlarını bulmuş oldum. Şu küçücük yer ne yapmış olur arkadaşlar? Tanjant alfa eksi sinüs alfa. Alan nedir? Artık taralı alan diyelim ben. Taralı alan nedir diye yazarsak arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı bu kenar çarpı bu kenar bölü 2. Bu kenar neydi arkadaşlar? Bir daha söylüyorum. Tamamı 1'di. Buraya kadar kos alfaydı. Burası 1 eksi kos alfa yapar. Yazdıralım, kenarın birisi 1 eksi kos alfa. Çarpı. Arkadaşlar buradayız. Tamamı tanjant alfaydı. Burası sinüs alfaydı. Burası ne yapar arkadaşlar? Tanjant alfa eksi sinüs alfa yapar. Cevap budur arkadaşlar. Zor mu? Zor tabii. Arkadaşlar mat 2 demek zaten AYT demek. İki ihtimalli sorular demek. Ya doğru yaparsınız ya boş bırakırsınız. Arkadaşlar son belki iki soruyla kapatacağız.
Birim çemberimiz var. X kare artı y kare. AC'nin diyor teta cinsinden değeri nedir diyor. Artık çok yaptık. AC neresi arkadaşlar? Şöyle bir kiriş vermişler. Çemberde iki noktayı birleştiren doğru parçasına kiriş deniyor. En büyük kiriş çap. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda kenarları açılar cinsinden yazmaya çalışacağız. Şimdi 90 oluşturmaya falan çalışacağız. Ya buradan 90 oluşturulur. Buradan yaparsam burayı hesaplayamam ama buradan yaparsam çapı gören çevre açı 90 dereceden dolayı en azından şurasının 2 birim olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Teta'yı bir yere taşıyacağız arkadaşlar. Teta ya buraya taşıyalım ya da şuraya taşımaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi burası teta ise burası 90 ise o zaman burası nedir arkadaşlar? Teta eksi pi bölü 2'dir. Yani bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. O zaman siz teta eksi pi bölü 2'nin bir oranını yazarsam şu üçgende işim tamam olur. Hangisini yazmam lazım? AC'yi kullandıran oran nedir? Koko, komşu bölü hipotenüs. Bitti o zaman. Nasıl yazalım arkadaşlar? Kosinüs teta eksi pi bölü 2 eşittir. Komşu, komşu, koko. Nedir arkadaşlar? Dediği AC bölü hipotenüs kaç arkadaşlar? 2. Şimdi böyle cevap muhtemelen yazmamışlardır. Teta eksi pi bölü 2. Arkadaşlar kosinüs çift fonksiyon olduğu için bu adam kosinüs pi bölü 2 eksi teta diye yazılabilir. Sıkıntı yok burada. Eşittir. AC bölü 2'ymiş arkadaşlar. AC bölü 2. Cos pi bölü 2 eksi teta niye eşittir? Özdeşlikten dolayı sin teta'dır. Bu neye eşit oldu arkadaşlar? AC bölü 2 oldu. AC kaç çıkar arkadaşlar buradan? 2 sinüs teta. Önemli soru arkadaşlar. Geçtik son sorumuz arkadaşlar. Gene bir birim çember var. AB'nin teta'nın trigonometrik oranları cinsinden değeri. Artık çok yaptık. Bu soru tipini lütfen öğrenmeye çalışalım. Burası 1, burası 1 arkadaşlar. İleriki konularda göreceğiz arkadaşlar. Kosinüs teoreminden bu kenarı hesaplama şansımız var. BA'yı. Ya da biz pratik arkadaşlar zamanla yarışıyoruz. ÖSYM bizden 3 şey istiyor. 1. Adam gibi konuyu bileceksiniz. Yorum yapacaksınız. Hız lazım arkadaşlar. Bu soruya 2 dakika 10 küsür saniye veriyorlar. Hızlıca yapmaya çalışalım arkadaşlar. İndik buradan bir dik üçgen, dik kenar indik arkadaşlar. İkizkenar üçgende inilen dikme hem açıortay hem kenarortay hem yüksekliktir ve açıortaydır. Teta bölü 2'dir. Burası da teta bölü 2'dir. Arkadaşlar şurası da nedir? Şurası şuna eşittir. O zaman biz şuradaki küçük üçgeni alırsak arkadaşlar ve onun hangi oranı yazarsam, sinüsünü yazarsam sinüs teta bölü 2 kaç yaptı arkadaşlar, söyler misiniz bana? Sinüs teta bölü 2 karşı bölü hipotenüs. Karşı ne? AB bölü 2 arkadaşlar. AB bölü 2 bölü hipotenüs kaç arkadaşlar? 1. O zaman AB ben içler dışlar çarpımı yaparsam kaç çıkar? AB eşittir 2 çarpı sinüs teta bölü 2. Ya da vaktimiz varsa arkadaşlar ne yapacaksınız? Burada kosinüs teoremi yazacaksınız. AB'nin karesi eşittir 1'in karesi artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı cos teta yazıp oradan iki kat formüllerine sadeleştireceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.